Arkadaşlar, ben Emirhan. Bugün sizlerle arkadaşlar nasıl üç D intro yapılır programsız onu göstereceğim. Öncelikle Google'ımızı açıyoruz. Buraya Panzoid Panzoid yazdım nokta com. Evet, girdim. Evet, şimdi burada bize Clipmaker iki lazım. Şimdi bize böyle güzel bir intro lazım. Şimdi ne olsun? Bu olabilir. Opening Clipmaker diyoruz. Arkadaşlar bu linki kopyalamanız hiçbir işe yaramayacak. Çünkü bu link hep aynı. Kopyalayacaksanız bu linki kopyalayın. Buradakini. Yoksa diğerleri çalışmayacak. Şimdi burası açılacak. Açılma diyoruz. Evet, buradan bu kareciklere basıyoruz. Karecikler, objects. Evet, burada nome yazıyor. Gördünüz mü? Nome'yi istediğiniz bir şekilde değiştirebilirsiniz. Mesela. Mesela ben Emirhan, Emir yazmak istiyorum ama mübarek Emir yazacağım. Ee, buradan yükle var. Yükleye gelip balanced yapıyoruz. Bu balanced istediği şekilde yapabilirsiniz. Yani ben en iyisini yapmak için bunu yapacağım. Başlatıyoruz. Bu kadar. Ben isterseniz bitince şey yapayım size. Evet, o daha karlı olur. Bitince ve söylerim. Hepinize <clears throat> hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. <clears throat> Ee, videomuzun